Şimdi sen beni gitmekle tehdit ediyorsun ya. Ben kendimden bile vazgeçmiş insanım. Senden mi vazgeçmem sandın? Ben bugüne kadar çok şeyden vazgeçtim. Gün geldi, sevdiklerimden uzaklaştım. Gün geldi, kendime yabancı kaldım. Sırf mutlu olsun diye değer verdiklerim, bugüne kadar hep kendimden verdim. Huzurdan, rahattan el çektim. Öyle fazla hayal kuramadım ben. Çünkü düşlediklerim hep içimde kaldı. Bir zamanlar çok da mutluydum. Artık o günler de geride kaldı. Şimdi sen beni yalnız bırakmaktan söz ediyorsun. Ben bu dünyada tek başıma yaşamayı öğreneli çok oldu güzelim. Ümitlerimin kırılıp yok olmasına aldırmayalı çok uzun zaman oldu artık. Ama sen bunları anlayamazsın. Ben sadece senden değil, şu hayatın kendisinden bile umut kestim. İnsanlara aldırmadan yaşamayı öğrendim çünkü. Ne bir şeylerin daha güzel olmasını bekliyor, ne de zamanla yarışıyorum artık. Her şeyi olduğu gibi olacağı zamana bıraktım. Ben en çok kabullenmeyi öğrendim çünkü. Sen benim hayatımdan gitmeyi dile getiriyorsun ya. Ben kendi hayatımdan gideli çok oldu. Ama sen bunu anlayamazsın, anlayamazsın. Senin ne yazık ki anlayamadığın ve hiçbir zaman da anlayamayacağın o kadar çok şey var ki. Sen zaten nasıl sevildiğini bile anlayamamışsın ya. Kaldı ki beni anlamanı nasıl beklerim ki senden? Sen dünya güzelliğine kapılmış giderken, ben sana olan sevgimi dünyalar üstünde tuttum.
Seni hayatındaki tüm olumsuzluklara rağmen el üstünde, baş üstünde tuttum. Ama sen bunu anlayamazsın güzelim. Anlayamazsın. Sen beni anlayamazsın. Senin daha ne bir hayalin yıkılmış, ne de bir kara gün yüzü görmüşlüğün var. Sen daha kendinle bile tanışamamışsın ki beni tanıyıp anlayasın. Sen beni anlayamazsın. Sen beni anlayamazsın.